Hitit Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen 12. Üniversiteler Dünya Güreş Şampiyonası 3. gününde de devam etti. Bayanlar kategorisinin yapıldığı müsabakalar büyük çekişmelere sahne oldu. Atatürk Spor Salonu'nda 30 ülkeden güreşçilerin kıyasıya mücadele ettiği şampiyonada bayan güreşçiler zaman zaman hüzünlü anlar yaşadı. Bazı anlarda da mutluluklarını gizleyemediler. Mücadelede Türkiye'yi temsil eden milli güreşçilerimiz rakipleri karşısında üstün bir performans sergiledi.